Gerund infinitive konularımızı hatırlamaya devam ediyoruz. Hemen turuncu renkteki kısımlara göz atalım. Doğmayı seçemeyiz. Doğmak ve seçmek fiillerini birleştirmemiz gerekecek. Hayatlarını kaybetme riskini göze alıyorlar. Riski göze almak, hayatlarını kaybetmek, iki fiili birleştirmemiz gerekecek. Mutlu olmayı isterdim. Mutlu olmak ve istemek birleştireceğiz. İnatçı olmanın bedelini ödeyebilirsin. Bedelini ödemek ve inatçı olmak, bakın yine arkadaşlar ne kullanacağız? İki fiili birleştirmemiz gerekecek ve son olarak olmayı özlüyorum. Çocuk olmayı özlüyorum. Olmak ve özlemek. Endişe etmeden saklambaç oynamayı özlüyorum. Yine burada da oynamayı özlemek şeklinde fiilleri birleştirmemiz gerekecek. Bu fiilleri birleştirirken de gerund infinitive özelliklerini hatırlamamız gerekecek. Birinci örneğimizle başlayalım. Güzel ya da çirkin doğmayı biz seçemeyiz. Kim seçemez? Biz. We can't. Biz yapamayız, edemeyiz. Biz ne yapamayız? Seçemeyiz. Seçmek ne demek arkadaşlar? Hani bir başkan ya da hani seçime gidip de bir milletvekili seçmek gibi değil. O zaman başka bir fiil kullanırdık. Ama burada seçim yapmak şeklinde choose. Seçmek demek, doğru mu? Tercih etmek, seçmek demek. We can't choose. Biz seçemeyiz. Neyi? Çirkin ya da güzel doğmayı. He. Doğmayı seçmek. Choose'dan sonra fiil ekleyeceğiz. Choose. Neyi seçmek? Doğmak. Doğmak fiilini ekleyeceğiz. Choose'dan sonra to ile mi ing ile mi? Tabii ki to ile ekleyeceğiz. Çünkü choose infinitive isteyen bir fiil. We can't choose to be born. Doğmayı seçemeyiz. Arkadaşlar, İngilizce'de ilginç bir mantık var. Mesela I was born in filanca yerde doğdum derken mesela I was born in diyoruz. Burada arkadaşlar aslında doğdum değil doğruldum demiş oluyoruz. Orada hani doğmak eylemini merkeze koymamışlar. Dünyaya getirmek eylemini ya da doğurmak eylemini merkeze koymuşlar. O yüzden pasif şekilde söylüyoruz. We can't choose to be born. Doğmayı seçemeyiz. Peki nasıl doğmayı? Beautiful or ugly. Güzel ya da çirkin doğmayı. Bakın burada çok net. Born beautiful or ugly. Yani güzel ya da çirkin doğmayı biz seçemeyiz. Burada da choose fiilinin infinitive istediğini hatırlamamız gerekiyor. İkinci örneğimizde devam edelim. Bu kahramanlar başkaları için kendi hayatlarını kaybetme riskini göze alıyorlar. Diyelim kurtarma görevlileriyle ilgili bir cümle kurdum ben. Ya da işte itfaiye erleriyle ilgili ya da AKUT görevlileriyle ilgili deprem aramalarında, arama kurtarma çalışmalarında görevli kişileri konuşurken böyle bir cümle kurdum. Bu kahramanlar, these heroes. Hero kahraman demek arkadaşlar. These heroes, bu kahramanlar Riskini göze alırlar. Bakın fiilimiz önce özneyi koyduk. Bu kahramanlar riski göze alırlar. Riski göze almak demek ne demek İngilizce? Risk. Sadece risk fiili bu anlamı karşılıyor. Peki neyi göze alırlar? Hayatlarını kaybetmeyi. Bakın risk fiilinden sonra hayatlarını kaybetmeyi, hayatlarını kaybetme riskini göze alır diyeceğimiz için risk göze alırlar. Şu riski göze alırlar. Hayatlarını kaybetmek fiilini eklemem lazım. These heroes risk. Bu kahramanlar riskini göze alırlar. Ne riskini? Hayatını kaybetme ya da hayatlarını kaybetme riskini. Peki risk fiilinden sonra başka fiil eklerken to ile mi ing ile mi? Tabii ki ing ile. Çünkü risk gerund ister. These heroes risk losing their lives. Hayatlarını kaybetme riskini göze alırlar. Kim için peki? Başkaları için. For others. Yani başkaları için. Burada kendi hayatlarını derken kendi vurgusunu da ekstra ekleyebiliriz. These heroes risk losing their own lives da diyebilirdik arkadaşlar. Ya da sadece losing their lives da diyebiliriz. Burada sadece ekleyeceğimiz vurgu own ifadesini ekleyebiliriz. Burada da yine risk fiilinin gerund istediğini hatırlamış ve görmüş olduk. Eskiden mutlu olmayı isterdim ancak artık tek istediğim huzurlu olmak. Yine günlük hayattan çok net bir örnek. Eskiden, eskiden demeyi öğrendik, doğru mu? Used to konusunu kullanıyorduk, yapısını kullanıyorduk. Ben eskiden, I used to. Used to'dan sonra zaten ne geliyor? To, bu used to birlikte kullanıldığı için infinitive geliyor. İsterdim. I used to want. Ne isterdim? Mutlu olmayı. Peki want fiilinden sonra fiil eklerken ing'li mi to'lu mu? Tabii ki to'lu. O yüzden I used to want to be happy. Yani mutlu olmak isterdim eskiden. Fakat but ya da ancak artık tek istediğim huzurlu olmak. Ancak but all I want, tek istediğim. Bunu da all konusundan hatırlıyoruz. All I want, tek istediğim is, dırdır, şudur. Nedir? To be peaceful. Yani huzurlu olmaktır. Eskiden mutlu olmayı isterdim ama artık tek istediğim ya da ancak artık tek istediğim huzurlu olmak. Burada da arkadaşlar artık ifadesini now ifadesiyle sağlayabiliriz. I used to want to be happy. Eskiden mutlu olmak isterdim. But now, ancak artık ya da fakat artık, artık ifadesini de now ifadesi karşılıyor. All I want is to be peaceful. Tek istediğim mutlu olmak, huzurlu olmak.
Bir sonraki örneğimiz, inatçı olmanın bedelini ödeyebilirsin. Sen ödeyebilirsin. Bedel ödemek ne demek? Pay for. Burada bir ihtimalden bahsediyoruz. İhtimali may ya da might da yaparız. You might pay for. Şunun bedelini ödeyebilirsin. Neyin? İnatçı olmanın. Peki pay for. For varsa arkadaşlar, yani bir prepozisyon varsa devamına fiili ing'li getirmem lazım. İnatçı olmak fiilini ing'li olarak ekleyeceğim. To be, yani be olmak olduğu için being. You might pay for being stubborn. Yani inatçı olmanın bedelini ödeyebilirsin ya da ödemek zorunda kalabilirsin gibi might have to ile de söyleyebilirdim bunu. Son örneğimize bakalım. Çocuk olmayı özlüyorum. Ben özlüyorum. I miss. Miss özlemek demekti. Peki özlemek fiilinden sonra, miss'ten sonra bir şey yapmayı, etmeyi özlemek derken bir fiil daha ekleyeceksem miss fiilinden sonra fiil eklerken gerund ekleyeceğim. I miss being a child. Bir çocuk olmayı özlüyorum. Başka ne özlüyorum? Hiçbir şeyden endişe etmeden saklambaç oynamayı. Saklambaç oynamayı özlüyorum. I miss playing hide and seek. Arkadaşlar, hide and seek saklambaç demek. Ama nasıl oynamayı? Hiçbir şeyden endişe etmeden. I miss playing hide and seek without, madan meden, ne yapmadan, endişe etmeden. Worrying about anything. Hiçbir şeyden endişe etmeden. I miss being a child. I miss playing hide and seek without worrying about anything. Hiçbir şeyden endişe etmeden saklambaç oynamayı özlüyorum. Burada da özlemek fiilinde de yine arkadaşlar ne yaptık? Gerund kuralını işlettik.